El Mektubul Hamisu ve Sittûne vel Me'e yüz altmış beşinci mektup ile Seyyid Nakib Şeyh Ferid. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri mektubu Seyitlerden, Efendimizin sülalesinden, soyundan olan Şeyh Ferid'e yazmıştır. Neyin hakkında? Fit tergibi, teşvik etmek, fi mutabaati sahibi şeriatı, şeriatın sahibine ittiba, uyumayı. Aleyhi Efendimiz olsun ve ala alihi ehli beyt olsun. Esselatu ve tahiyya, salatu selam. Allah'ım selam. Daha neyin hakkındadır? Ve buğz-ı muhalifi şeriatı, şeriata muhalif olan, Peygamber Efendimizin şeriatına muhalif, zıt, karşı gelenlere buğz etmek ve adavetihim, onlara düşman olmak, vel gızzati aleyhim, onlara karşı katı olmak, sert olmak hakkındadır şeriata karşı olanlara. Allah'ın şeriatını kabul etmeyen. Şerrefekumullah subhanehu, Allah-u Teala sizleri şerefyab eylesin, şereflendirsin. Bi teşrifil mirasil manevi, manevi miras ile de Allah Teala bu şerefle sizi şerefyab eylesin diyor. Amin. Ki bu zat Efendimizin soyundandır. Efendimizin iki türlü mirası olunur. Bir suri, bir de manevi. Sureten onun mirasçı olmak, onun soyundan olmaktır. Efendimizin soyundan gelenler sureten, yani soy olarak onun soyundan geliyor. Bu nimete zaten siz sahipsiniz. Dua ediyorum Allah-u Teala da onun manevi mirasçısı eylesin sizi inşallah diyor. Amin. O halde manevi miras da onun ver getirmiş olduğu, vahiy ile getirmiş olduğu ilimlerdir. Kur'an ilmidir. Ondan çıkan tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuf. Şimdi onlar için iki türlü mirasçı olunur. Hem sureten, çünkü soyundandır. Ama soyunda olmayanlar da bu manevi mirasa sahip olabilirler. Manevi mirasa getirdiği ilme, Kur'an ilminden, tefsirden, hadisten, fıkıhtan, hocalıktan hulasa, hoca olanlar, hafız olanlar da manevi mirasa sahip oluyor. Allah hepimizi o mirasa la şereflendirsin inşallah. Evet, bu dua işini ona yaptı da biz de bir şey kapalım inşallah yani, isteyelim.
Minen nebiyyil ummiyil kureşiyyil haşimiyyi. Evet, o manevi miras kimden alınacak? Peygamber, ummi, Kureyşi, Haşimi olan. Aleyhi ve alihi mine salavati eflaluha sıratların en efsali ve mine teslimat selamlar ekmeluha en ekmeli Efendimiz'e ve ehli beytine olsun. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Ha. Allah sizi onun manevi mirasıyla şereflendirsin dedi. Ne gibi? Kema şerrefeküm bi teşrifil mirası Suriyi. Suri miras ile Suri mirasla şereflendirdiği gibi Allah Teala manevi mirasıyla şereflendirsin. Amin. Hı. Suri miras neydi? Onun işte soyundan olmak ehli beyttir. Ehli beyttir, sülaledir. Amin dedik değil mi? Ya, ve yerhamullah abden kâle amina. Amin diyene Allah da rahmet eylesin diyor. Allah merhamet eylesin sağ olanlara. Ölene de rahmet eylesin ama şimdi ölene rahmet diyemez. Amin. Yani diyene de aldı duayı, ha, değil mi? Ya. Ve mirası Suriyu. Şimdi Suri mirası yeteallaku taalluk eder, alakalıdır bi alemil halkı, alemi halkle. Yani Suri miras neyle alakalı? Alemi halkle. Bedenle. Toprak, su, hava, ateşten meydana gelmiş insan, değil mi? Ha, onun demek neslinden gelen. Ve mirası maneviyyü, manevi miras ama neyle alakalıdır? Bir alemil emri, alem emirle ha. Alemi emir. Ruh, kalp, sır, hafi, ihfa. Ellezî huve mekarrul iman. Peki şimdi biz alemi halk, alem emirden müteşekkiliz. On tane latife var bizde değil mi? Her insanda var. Ama şimdi bir insanın yani Peygamber Efendimiz soyunda olursun. Bak onun suri mirasısın. Mirasısın. Ama alemi halka taalluk ediyor bu. Bedene. Ama bir de alem emir var. Alem emir nedir? Ellezî huve mekarrul imani. İmanın yerleştiği yerdir ha. İmanın yeridir. Kalptir. Değil mi? Vel marifeti, marifetin yeridir. Ya marifetullah, ruhun yeridir. Allah'ı bilmek. Ha, ona taalluk ediyor. Peki o zaman sen herhangi bir tane e, bir adamın da sureten mirasçı olabilirsin yani. Malı da düşer sana. Ama acaba imanına mirasçı mısın? Ha, marifetullah'da mirasçı mısın? İlmine mirasçı mısın? Ya.
Bir gün Ebu Hureyre radıyallahu anh insanları görmüş, böyle dışarıda oturuyorlar. E burada ne oturuyorsunuz dedi. Resulullah mirası pay ediliyor. Herkes koştu. Miras deyince tabii insan çalışmadan kazanan şeye miras denir. Değil mi? Gittiler mescide. Biraz sonra çıktılar. Ya böyle hani mal falan görmedik dağıtılan miras bir şey görmedik orada. E dedi ne gördünüz? E bir grup orada ilim okuyor, Kur'an öğreniyor. Bir grup fıkıh öğreniyor. Bir kısmı da ibadet ediyor. E Allah elinizi versin dedi ya. Resulullah mal mı bıraktı dedi. Bunları bıraktı. Siz de o halakadan birine oturun. Resulullah'ın işte bak mirasından payınızı alın. Elhamdülillah bin dört yüz sene geçti. Efendi Hazretlerimizin de değil mi? Himmeti, delaletiyle, teşvikiyle Allah bizi de o mirastan değil mi? Paydar etti, pay sahibi etti. Allah ziyade etsin inşallah. Ya ne oldu? Okudu, gitti. Ettim. Bak geçen sene bir tane müftü bir medreseye gitti, gördü, baktı. Yani dedi ki şey belediye başkanı, iyi bir adam, belediye başkanı. Yani yirmi milyon dedi öğrenci var Türkiye'de ama dedi bunların içinden size burada var ya Allah'ın dedi dinini, kitabını okuyorsun, tefsir, hadis, fıkıh, vallahi en iyisi sizinki ya. He? Ya ne kadar büyük bir nimet değil mi? O okula gidenlerin de payı var mı acaba değil mi? Bugün bir ayetten, bir hadis-i şeriften var mı? Allah onları da öyle etsin inşallah. Ya. Buradan bize Efendi Hazretleri çekti bu tarafa değil mi? Resulullah mirasından pay alın dedi. Yani ne kadar aldıysan o kadar. Mirasta kimisine sekizde bir düşüyor değil mi? E, koca öldü işte hane çocuklar varsa sekizde bir düşüyor. Kocaya dörtte bir düşer çocuklar varsa. Yoksa yarım düşer. Kimisine altta bir düşer değil mi? Pay değişir. Ha. Peki ve mahallur rüştü vel hidayet, rüşd ve hidayetin yeridir. Ha, alem emir. Ve şükrü nimetil mirası. Şimdi soru. Suri mirası şükrü neyledir? Mektubattan soru cevap olacak yani. Tabi okuyacağım da bunları yazdıralım ona. Sonra da alalım cevapları. Suri mirası, suri mirası neydi? Resulullah'ın suyundan gelmek. Peki bu büyük bir nimettir. Bunun şükrü neyle gerçekleşir? Neyle olur? Şükrü nimeti mirası suri huve ettehalli bil mirası manevi. Manevi mirasta da süslenmek ile gerçekleşir. Elde edilir. Manevi insanlar bunu nasip etti değil mi? Nasip etti. Sen baban hocaydı, hafızıydı. E sen de o zaman onun da manevi mirasına sahip olmalısın. Bunun şükrü öyle olur. Onun da olur. Evet.
Öyle bir tane geldi bir sofu camide kalktı ya, yeni derviş olmuş. Efendimiz'in görür görmez çocuk bir anda fenafilli oldu. Gitti bir yere, daha hoca değil ha. Kalktı ya, bir dakika dedi, ey cemaat, nerede dedi sizin malınıza mirasçı olacak olan çocuklar, niye dedi namazına mirasçı değiller dedi. Ha? Baba öldü. Yeri boş kaldı da, değil mi? فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ yerler gökler ağlamadı ona. Namaz kılan insanın öldüğü zaman seccadesi ağlıyor ona, seccadesi ha. O zaman ağlatma da o <laughs> babanın seccadesini devam ettir de. Evet. Peki. Ve la yeteseru zâlike, mali mirasla da süslenmek, ha, elde etmek ha, mümkün olmaz. İlla bi kemalil ittiba'il Mustafavi, Muhammed Mustafa'ya kamil manada ittiba var ya, noksan, kemal, tam ittiba ile gerçekleşir. O zaman Efendimiz'e uyacaksın. Mali mirasını ben halledeceğim. Ona uyacaksın. Aleyhisselam. O halde netice fealeyküm bittibai, Resulullah ittibaa devam ediniz. Resulullah. Bunu tavsiye ediyorum. Fi evamiri, emirlerinde ve nevahi, yasaklarında. Resulullah ittiba ittiba lafla konuşuyor. Emirler, verdiği emirleri yapacaksın işte, değil mi? Fehudu, değil mi? Alın yani. Ve ma atâkum Resul fehudu. Ne verse alın. Neden yasak ise terk edin. Resulullah ne dedi? Ne dedi? Öyle sakal bıraktı bir arkadaş Umre'de, Mescid-i Nebevi'de. Hocam sonra dedi ona ki gel dedi Resulullah'ı ziyaret edelim. Şimdi Resulullah'dan dedi dirilse sakal bırak dese bırak. Bırakırım hocam dedi. <laughs> Ya bırakırım dedi de bırak da bırakın dedi de Buhari hadis-i şerifi değil mi? Ne kadar perde var arada görüyor musun? Ya. Ha, biri söyledi bana da Mahmud Efendi bıraktıysa ben de bırakırım. Bana Mahmud Efendi bıraktırdı sakal. O da atmamış, bana da bıraktıysa ben de bırakırım. Efendi duydu bunu, kalktı ta gitti. Rize'ye adamı buldu, sakal bıraktırdı ona. <laughs> Dua ettirdi ona. Sen böyle dedin dedi. Ya. Vel mutabaatu. Peki mutabaat Resulullah ittiba değil mi? Ha, bu neden meydana gelir? Nasıl olacak? Bu nedir? Fer'u kemali muhabbetihi. Efendimiz'e var ya, tam kamil manada sevmenin, muhabbet etmenin ferfuruatıdır. Yani onun dalıdır, onun kısmıdır, ona bağlıdır. Resulullah evet, kamil manada seversen ona itibar edersin. Muhabbetten itibar doğar. Efendi Hoca buyuruyor. Muhabbet Resulullah. Muhabbetten itibar doğar. Seviyorsun ya. Heh. Demek ki eğer kamil manada itibar olmuyorsa kamil manada sevmek yok. Bu başka da şey yoktur.
Aleyhisselam. Niye? İnnel muhibbe limen yuhibbu muhtayyim. Seven sevdiğine itaat eder değil mi? O bu saç niye böyle bırak? E filan artisti seviyor, şarkıcı seviyor. Bak bak benzedi ona da. Ya. Ve alametü kemalil muhabbeti. Şimdi burada soru yine. Resulullah Efendimiz'i kamil manada muhabbet etmenin alametleri vardır. Alamet eser gözüken. Herkes içinden seviyorum diyor. Alameti nedir? Ha, buğdu e'dai sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizin düşmanına buğz etmektir. E beni seviyorsan düşmanıma buğz edersin değil mi? Nasıl olur seviyorsun ya? Hem onu seviyorsun hem onu seviyorsun. Dün böyle bir panoda gördüm bir tanesi öyle. Ne kadar kandırıyor milleti. Bir tane adam koymuş oraya. Türkiye'nin meşhur bir adamını. Bir de koymuş oraya ha, e, yazı yazmış. Hem Ömer'in yolundayım hem onun yolundayım. E o diyor ki ben aklın yolundayım diyor. Vahyi kabul etmiyorum. Bizim yolumuz e, vahiy değil diyor, akıl yoludur. Hazreti Ömer benim yolumda şeriattır. Sen o zaman münafıksın şimdi. Ne onda ne bunda. Evet. Yani onun düşmanlarına hem de beraber olacaksın olmaz. Ve izharul adaveti. E düşman buğz ediyorum. Düşmanını da izhar edeceksin. İzhar ortaya koyacaksın. Kime li muhalifi şeriatı, şeriattan muhalif olanlara, şeriat kalsın diyenlerle beraber olmayacaksın ha. Onun ait topluluğu olmayacaksın. Allah muhafaza. Her ne şekilde olursa olsun. Gazetesini de okumayacaksın. Onun sitesine bakmayacaksın. Bir bakayım. O da zaten baktı şu kadar insan bizi seyretti. Yani Müslümanların eline telefon dolaşıyor, o site, o site, bura, bura. Ondan sonra hocaya sorular yetiyor. Hocam o dedi, bu dedi. Onu dedi, bunu dedi. O da bizim köyün delisi gibi. Doktor ötüyle bu akıllı mı deli mi? Bir akıllı bir deli. Koyun postunun önüne koydu. Doktor dedi kıllarını say bakayım dedi. Bunun etini kim yediyse kıllarını da o saysın dedi. <laughs> Yani onlar ne seyrediyorsun ya? Onlar söyledi, hocam o ne dedi? Ne kadar acayip insanlar yoldan çıkarıyorlar bak. Şimdi diyor bak diyor Ruhu Furkan'da diyor bununla diyor nasıl tefsir diyor bu, bu öyle bir İslam olmaz diyor. Demiş kadına e, ceza dövmenin usulünü anlatıyor. Hayvan herif. O had cezasını anlatıyor. Had. Hırsızlık eden. Tamam mı? İçki içene had cezası vurulur. Onun şekli. Senin bugünkü bu T C hukukunda, İtalya diğer hukuklarda e, ceza şey yok mudur? Usul yok mu? Değil mi? Kadın hapse atılmıyor mu? Şimdi al kadını hapse atacak. E sen de atıyorsun da suç işledi çünkü de <laughs> hırsızlık etti değil mi? İnsan öldürdü. Onu demiyor. Normalde insanlara koca nasıl dövecek hanımı onu öyle anlatıyor. Hocam buna bir cevap.
Evet. Ah, Allah şeriatı bize hakkıyla layık eylesin inşallah. Ha, değil mi? Yani. Peki. Ve la sebile, yol yok ha, hil mudane yağcıla fil muhabbeti. Muhabbette var ya, yağcılık hiç yok. Öyle yaltak, yaltaklık, dal kavuk hiç, hiç, yağcılık konuş yetmez. Gerçekten beni seviyor musun? Mevla bile benim Zat-ı Pak-ı Sübhane'mi sevin diyor ya. Ha? Mudane. Leyse min ahlakil mu'mini ettemelluk illa fi talebil ilmi. Yani şöyle geçiyor. Yaltaklık, dal kavukluk mümin ahlakından değildir. Ancak ilim talebesi hocasına yaltaklanabilir. İlim alacak ondan. Tamam mı? Ha. Ona kuysal eder. Fe inne muhibbe, çünkü seven valihun, vele kelimesi var ya, tutkundur, aşıktır. Bil mahbubi, mahbubine ha. Öyle sevecek Resulullah Efendimiz ya. Aşık olacak ona. Haimun bihi. En sevgili ağır kelimeleri koydu bu İmam Rabbani. Dozajı öyle koydu ki. Haim, him kelimesi var ya, him. Ee, Yusuf Efendi vardı, müftüydü. Hocam gösterdi. Üç sayfa him kelimesinden ona tefsir etti ona. Feşâribune şurbel him. Devenin su içmesi. İçeri içeri içer suya kalmaz. İçeri içeri içer kalmaz. Üç aylık suyu depolar. Üç aylık deve. Tebuk Savaşı'nda Allah Resulü Sellem zor bir savaştı. Susuz kaldılar. Yağmur yok, hiçbir şey yok. Arapların en güzel suyu da yağmur yağarsa öyle biraz su birikintisinden e, matalarını dolduracak, içecekler. Hiç yağmadı. Develerin işkembelerinde olan suları içtiler. Devenin işkembeyi kestiler. Üç aylık suyu depolar. Üç ay içmese yeter ona. Demek deve var ya o kadar bir içiyor ki işte. Cehennem kafirler de içe içe doymayacaklar. İçtikçe içecek ama ne içecek? Ha, zehir içecek. Elem terennehum fî külli vadin yehîmûn. Mevla diyor, görmüyor musun şarkıcıları? Ha? Her vadide sarhoş sarhoş, sersem sersem dolaşırlar. O da aşık. Hame yehimu. Kafayı yemiş. Ha? Ve ennehum yekûne mâ lâ yef'alûn. Yapmadıklarını derler. Yapmadığını derler. Him kelimesi. O dedi haimun bihi. Resulullah seven ona böyle haim olacak. Ha? Sevdim bu kadar yeter. Sevdikçe sevecek. Sevdikçe sevecek, batacak ona. Fena fi şeyh de böyledir. Fena fi Resul böyledir. Allah muzdat etsin bize inşallah. Ha, peki böyle olunca onunla gayrısını zaten göremezsin ki. La yutiku muhalefetehu. Muhalefetine güç yetiremez. Ve la en yemile le muhalif, muhalefetine meyledemez. Ve la en yemile lehum bi vecibine hiçbir şekilde onlara yumuşak davranamaz muhaliflerine. Ve la yeştemu muhabbetul mutebayineyni, birbirine zıt iki sevgi bir kişiye toplanmaz. Allah'ı seviyorsun, Allah düşmanı seviyorsun. Olmaz. Bir mahalde bunlar cem olmaz.
Fe inne ceme beyne zıddeyni muhalü. İki zıddı bir araya cem etmek imkansızdır. Bel muhabbetu ahadihima testelzimu adavet ahar. Birini sevmek diğerine düşmanlığı gerektirir ya. Diğer düşmanlığı gerektirir. Nakşibendi Kudsesi Hazretleri Kudsesi Hazretleri Buhara'da onu bir alim pek sevmezdi yani. Çekemezdi, kıskançlık ederdi ona. E büyük de böyle olmuştur. Ki İmam Buhari Hazretleri bile kıskançlıktan Semerkant valisi e, sürgüne gönderdi Buhara'ya. Buhara valisi de kabul etmedi. Oraya gidiyor bırakmıyor, buraya gidiyor bırakmıyor. Ya Buhari yazmış, çekemediler onu. Oturdu bir taşın üstüne, ya Rabbi dedi. A burada ruhumu al dedi ya. Kimseye benim daha şey etme dedi ya. Orada ruhu kabzedildi. İmam Buhari Hazretleri. Evet. Ve muritleriyle giderken Nakşibendi Hazretleri o zatı gördü yolda. Hala bir ilim sahibiydi yine. Ona karşı gitti. Değil mi? Selam verdi. O kadar olur yani. Tabi muritleri de Nakşibendi Hazretleri'nin peşinden gidiyorlar. Sonra döndü Nakşibendi Hazretleri yoluna. O kişi giderken tek kaldı ya. Bir tane bu Nakşibendi Hazretleri'nin müridi onun peşinden gitti üç beş adım. Lan şeyhin ayrıldı da sen de ayrılsana. He. Üç beş adım gitti peşinden. Bu Efendimiz şu kürsüden buyurdu. Dedi ki Nakşibendi, eyvah sen ne yaptın dedi. Şeyhine muhalefet ettin dedi. Ya bana ben döndüm dedi, bıraktım sen dönsene. Niye gidiyorsun peşinden peşinden? Korkarım bu yaptığından dolayı Buhara yanacak dedi. Hakikaten bir hafta sonra Buhara'ya bir yangın çıktı. Buhara'nın çoğusu yandı. Bak muhalefetine giriyor şeyhe muhalefetten Allah muhafaza. Çünkü Efendi belki de iyileşecek. Çok muhalif işte diyoruz değil mi? Tarikat derslerinde onun bize bıraktığı usulde. Dön bir tanesi diyor ki falan yerde şey yerinde demeyeyim yani e, bana haber Efendi Hazretleri kadın buraya geldi de yani Özbekistan'a e, ders değiştirme yetkisi verdi bana. Ya atma yalanı da böyle yalan yok da. Efendim meşen yapmadın yapmaz. Kadına ders verme yetkisi bizde yok. Ama diğer tarafta görüyorsun da kadına ders veriyor mu? Hu şeyh bile vardır. İşte Allah muhalefetten sakındırsın. Usulü korumaya bizi muvaffak eylesin. Peki yenbeği gerekir en yeteemmele teemmülce iyice düşünmek lazımdır. Acaba ne yapıyoruz muhaliflerine ha? Kılık kıyafetinle değil mi? Sevmediğin din düşman kıyafetin üzerinde var da değil mi? Sen sakalını son kesiyorsun. Daha diyorsun ben seviyorum onu ya.
Seven sevdiğine uyar. Ama biz de öyleydik. Allah ona da küçümsemiyoruz değil mi? Efendim olmasaydı değil mi? Kimin nerede olurduk ya? Böyle bir yerde bir mevlüt oldu. Onunla böyle biliyorsun Allah'ım selam <laughs> derler böyle. Ondan sonra ön taraftaydım. Tabii zenginler olunca koşuşurlar. O bir cemaat var. Ee, muhtar da beni tanıdı. Hocam buyur, ön tarafa aldım. O doksanlı yıllarda bizim de tabii şey yılları. Dedi bana dua et. Baktım muhtar şimdi bunu tutuyor bu adamı. Etmedim dua. Ya ne mevlütün duası olmaz ki. Ne diyeceğiz yani? Mevlütün sevabı öyle gitmez ki. Hocam dediği gibi okuyan alır parasını, dinleyen alır narasını, ölü de alır havasını. Yani öyle mevlüt sevabı gitmez. Dedim ne sevap vereceğiz? Dedi arada bir aşırı okuduk ya, bir Kur'an okuduk ya, onu vereceğiz öyleye. Neyse. Sonra ayrıldı cemiyet. E, dedi hocam ya niye böyle şey etmiyoruz falan filan. Dedim sen dedim sakal bıraksana. Dedi ben dedi sakal kesmem sünnettir haşa. Ha buna baksana imam, ben Feriköy'ün merkez cami imamıyım. E nasıl oluyor? Resulullah dedi cemaate sevileceksiniz. Ben o cemaate böyle seviliyorum. Bak bunu ne anlıyoruz? Demek ki bu feyzi ilahi şeyhinden, hocandan sana böyle geliyor. Belki de böyle olurduk biz de değil mi? Efendimiz ilk doksanlı yıllarda sarıkla niye dolaşmıyorsunuz dedi. Niye dolaşmıyorsunuz? Şöyle buyurdu. Dolaşın ki insanlar şöyle itikatlarını bozmasınlar, desinler ki ha hoca böyle olmalıdır en azından. Yoksa hiç kimse dolaşmasa ha, mevcut ha, metruş olacak, kravatı öyle inanırlar, itikatlar da gider. Ya, hoca böyle olmalı. Mesela yola çıktık biz beş arkadaş, ilk Bursa'ya gittik. Arabada bizi gören tabii ilk sarıklı dolaşıyor. Ama bu ne falan filan bakıyorlar. Bizde de bir şey var yani, tedirginlik. İndik, ilk in, yani inmez. Acaba halk ne diyecek bize değil mi? Acayip doksan doksan bir gibi. Bir demesin mi? Ha, hoca böyle olmalı dedi. <laughs> Hoca böyle olmalı. Efendim kerameti. Siz git yani. Evet. Peki. Ve tedarik ma mefa, geçeni tedarik etmek lazım kable e, fevtü fırsat. Fırsat kaçmadan evvela. Feynu idafatı fırsat. Fırsat kaçmadan la yahsul şey'un gayre nameti. Pişmanlıktan başka hiçbir şey hasıl olmaz. Beş dakikam var. Tamam. Şiirun. Ha, ne oluyor şimdi? Öyle gidiyorsun, yaşıyorsun. Ya bırak şimdi namaz kılmaya etmeyenler var değil mi? Ya, imanı bilmiyorlar. Ve hine subhi sabah vakti tebdu e, belli olacak. Kennehari gündüz gibi hakikatü men hevitehu aşık olduğun fil zalami. Gecede gece aşık oldun. Efendim derdi ki sarhoş bir tanesi bir köpeğe affedin böyle sarılmış ona. Sevgilim sevgilim diye <laughs> sarhoş.
Lan bir de bakar gündüz, lan çöplük değil, bu da köpeğe sarılmışım ben. <laughs> Eyvah. Aklı başına geldi ya. Eyvah kimse gördü mü beni dedi. Kimse gördü mü beni? Ya yine bu millet böyle. Ya sarhoş eder. Ya, sabah olunca anlarsın şimdi. Ha, gece kime aşık olmuşsun, sarılmışsın. Yani ölünce. Sevfe tera izen celel gubar, toz kalktığı zaman sen göreceksin efresu tahtı yemin vardır. Altında he, at mı vardır, e, merkep mi var görürsün onu. Toz duman savaş oluyor ya şimdi. Ha, bir kalksın o zaman görürsün. Evet. Mektup onu sonra inşallah haftaya bitirelim onu. Risale-i Kutsi okuyalım inşallah. Peki soru Suri. Evet, e, miras Efendimiz neydi? Resulullah'ın suyunu almak. Manevi miras onun getirdiği değil mi? Şeriat ilmi, vahiy ilmi, yani vahiy ilminden pay sahibi olmaktır. Suri mirasın şükrü ile olur? Manevi miras ile değil mi? Şereflenmekle olur. Onu da elde etmekle olur. Resulullah Efendimiz'e kamil manada ittiba etmenin alameti neydi? Sen söyle. <laughs> Onun düşmanlarına buğz etmek değil mi? Anladın mı? Düşmanlarına buz da düşmanlar gibi yememek, içmemek, oturmamak, kalkmamak, giyinmemek değil mi? Buğz etmektir yani. Evet. Allah bu kapıdan ayırmasın inşallah. Peki. Şimdi yine mürşitsiz olmaz diyor. Anlatıyor gerçeğini İsmail Garibullah Büyük Efendi. Çünkü gördüm bunca aşık aşka düştü. Nice aşıklar gördüm diyor. Allah'a aşık olan insanlar Allah aşkıyla yanıp tutuştular diyor. Yola düştüler. Ama bila mürşid sanır ol hakka düştü. Mürşitsiz hakka, Mevla'ya vasıl olduğunu zannetti. Bu nefis böyle diyor Efendi Hazretleri. Kayıtlanmak istemez, teslim olmak istemez. Kendi başına çalışır bir şey ederim der. Aynı Eflatun gibi diyor İmam Rabbani Hazretleri. İsa Aleyhisselam'a uymadı. Dedi ki benim de aklım var, benim aklım kamildi dedi ya. Yani ben mürebbi terbiye edilmişim. Niye yemekten içmekten keserdi kendini ha? Eflatun. Yemek içmezdi. Keşfe açık idi. Ama öyle keşif. <laughs> Onun için. E ben daha şey etmişim, bak fazla yemiyorum, içmiyorum, uyumuyorum diyor. İsa Aleyhisselam'a uyumaya ihtiyacım yok dedi. Bak onu nefsi o hale getirdi. Peygamber ittiba ettirmez, mürşide ittiba ettirmez. Bu nefsin hilesi çok faka düştü. Nefsin hilesi çoktur. Kendi başına bir şeyler eder. Tamam rüyada gördüm, şöyle ettim. E, faka düştü. Tuzağa düştü.
Nefis onun tuzağı. Hicap tahtında kaldı, laka düştü. Mevla arasında, perde arasında kaldı. Darlığa düştü. Sana mürşid gerek, hakka gidelim. Cemali var, kemali seyredelim. Allah Teala mürşidimize sağlık, sıhhat versin. Başımızı eksik eylemesin. Birkaç kelamla dinlemeyi Allah bize nasip etsin inşallah. Onun bize vermiş o vazife hakkı yapmayı bizi muvaffak eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.